Evet, isfin bakalım. İşfin kırdı mı? 2.80. Evet, güzel. Alıcı bulmuş arkadaşlar. Geri dönmesini beklemek gerekiyor. 3.10 seviyeleri. Burası geri dönmesini istediğimiz seviye. Dönebilirse, üzerine atabilirse güzel olacak arkadaşlar. Evet, şu bölgede yani şuraya gelip onay almış. Böyle, <laughs> bu kağıt böyle bir kağıt arkadaşlar, bakın. Yani şurada şöyle bir yandan kırılımı yapmış. Canı gitmek istememiş. Bir anda böyle getirmişler. Burada onay aldırmışlar aslında buradaki kırılıma. Ama herkes de dökmüşler. Yani şu trend kırıldığı için burada deli gibi satıyor insanlar. Ben size o şekilde söyleyeyim. 2.80 son kale. 2.80 altında günlük kapanış yapmadıkça çok negatif değil ama 2.80 altında günlük kapanış yaparsa negatif olacak arkadaşlar. Güçleneceği rakam 3.10 seviyeleri üzerinde, hatta 4.10 seviyeleri üzerinde. 4.10 seviyeleri üzerinde ciddi anlamda güçlenir. Evet, şöyle bir kanalımız var. Burada da kanalın dip noktasındayız. Bu logaritmik trend kırılmadığı sürece fiyatı yukarı giderse böyle çılgınca rakamlar konuşulur arkadaşlar. 4.10 seviyesi öncelikli geçilmek zorunda olduğumuz güçlü bir direnç hattıdır. Bunu da unutmayalım.